Vlad and Niki.
Hı? Anne hadi dişlerini çekelim.
Dişlerim ağrımıyor ki. Teşekkürler. Of.
Vlad hadi dişlerini fırçalayalım.
Dişlerim ağrımıyor.
Vum, vum.
Chris hadi dişlerini fırçalayalım.
Hayır.
Aha! Harika. Anne bu senin için.
Oh, teşekkür ederim. Şekerleri severim.
Rica ederim anne. Vlad bu senin için.
Teşekkür ederim. 2 tane alacağım.
Rica ederim. <laughs> Chris bu şeker senin için.
Teşekkürler Niki. Ah, dişim ağrıyor. Lütfen kontrol eder misiniz?
Tamam. Ağzını aç. Aha. Şeker yedin mi?
Evet.
Hadi kontrol edelim. Şeker yedin mi? Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Aa, dişim ağrıyor. Lütfen kontrol edin.
Tamam, tamam.
Aa! Aa!
Şeker yedin mi?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, bekle. O şekerleri bana sen verdin.
Ne zaman?
Çocuklar fazla şeker yemeyin. Ve insanları korkutmayın.